Bak bizim mesela masallarımızda hep üç elma düşer. Nedir üç elma? Bunu ben şiirde yazdım.
Şiirinizi.
Evet. Hatta o şiir şimdi aklımda şöyle söyleyeyim.
Tamam, buyurun okuyun isterseniz.
Mealen alemdir elma. Kırmızı, yuvarlak. Elma. Alem. Üç alem. Alem düşüyor şimdi. Ne olabilir bu üç alem?
Evet.
İşte al sana. Doğum, ölüm. Bak, doğum, doğum, ölüm.
Ettik. Evet.
Bunlar zıt. Sentezi ne? Yaşam.
Evet.
Yaşama doğumla ölüm arasında.
Evet.
Şimdi Batı'da niye üçleme yok? Şimdi Batı'da o şeylerde mesela sen Şehname ve Manas dediğin için söylüyorum ki masallara da konudur bunlar. Bir çıkış yolu var. Sentez bir çıkış yoludur. Fakat Batı hep ikilem. Tez ve antitez. Mesela Andersen masalları, La Fontaine masalları, Grimm masalları hep ikilem.
İyi ve kötü var.
İyi kötü, güzel çirkin, kuvvetli zayıf, akıllı deli, tembel çalışkan.
Evet.
Önü yok. Önü olmadığı için <clears throat> tez ve antitez savaş alanıdır hocam.
Evet.
Yani doğum ve ölüm savaş alanı.
Evet.
Doğumla ölümün arası. Sentez işte o savaşı insanileştirmek,
Evet.
insani bir boyut kazandırmak, uygarlaştırmak, insanın geleceğiyle buluşturmak
Kaybınız yok mu? Biraz diliniz Arapça, Farsça kökenli sözcükler çok fazla gibi geldi bana.
gibi bir boyut.
Gerçi siz sözcük konusunda uzman denilecek kadar kök sözcük alanında çalışmanız var, başarınız var.
Ne estağfurullah.
Farsçaya ve Arapçaya da çok hakimsiniz ki çevirilerde, destanlarda bunu görüyoruz.
Bunların etkileri midir? Yoksa kültürel anlamda kendini daha iyi ifade ettiğin için mi çok rahat kullanıyorsunuz o sözcükleri?
Şimdi Halilciğim, şunu bilsin izleyicilerim, dinleyicilerim. Şimdi Arapça ve Farsça diye akademik bir şeyim yok. Çabam yok. Ben üniversiteden veya başka bir yerden böyle bir çabanın içerisinde hiç olmadım.
Evet.
<clears throat> Ama ev ortamında dedem Abdülmecid zamanında İstanbul'da medrese okumuş. Yani benim babam da küçükken rahmetli oldu. Dedemin kucağında büyüdüm denebilir.
Evet.
Yani o Arapça üzerine epey terletti beni. Yani Kur'an'ı 2-3 kez hatim etmişliğim var. Çocukken <clears throat> Arapça yazma, gramer üzerinde çabalarım var. Tabii unuttuk sonra da. Şimdi <clears throat> o çabalar onlarla ilgili. Ama benim zaman zaman ki bu çok mesela halk şiirinde pek şey kullanmam. Benim Cumhuriyet şiirlerinde de pek şeyler yoktur. Yabancı sözcükler. Yani Arapça veya Farsça sözcükler yoktur ama şimdi gazel tarzı yazdığım şiirlerde <clears throat> bir hesaplaşmanın içindeyim. Şimdi bu <clears throat> Türkiye'nin sosyal yapısında en çok yansıyan inanç tartışması. Kıran kırana bir savaş içerisinde. İnsanlar kıran kırana. İşte bu tarikatçılık, iktidar hamleleri, şunlar bunlar. Benim buradaki olaya yaklaşımım açısından bunu İslamiyet bir kültür.
<clears throat> Şimdi Euzu billahi mineşşeytanirracim der herkes. Herkes. Ne anlamı ne bunun? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bunu sorsan şimdi adam ezberden atıyor. Diyor ki efendim.
Anlamını bilmeyebilir. Evet.
Bilmiyor zaten. Yani bir anlam verilmiş ona, o onu söylüyor. Ya diyorsun ki kardeşim bak. Burada sözcükler var. Eaz var, billah var, mina var, şeytan var, rejim var. Rejimi biliyorsun, taşlama. Mina'yı da biliyorsun. Mina dağı.
Evet.
Şeytanı da biliyorsun. Bak diyor ki Mina'da şeytan gibi taşlayın. Kimi? Bu billah ve ağaz. Bu ağazla bu billah ne? Uzza ve Hubel put.
Hmm.
Diyor ki Uzza ve Hubel putunu Mina'da şeytan gibi taşlayın. Bak bu Müslümanlığa giriştir. Birincisi. Onu okumasan, bak onu okumasan, Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bunu okumasan, Bismillahirrahmanirrahim demenin bir anlamı kalmaz. Bismillahirrahmanirrahim demek, ismi Allah olana, Rahim olana inanın diyor.
Evet.
Yani şunu öldüreceksin ki, bunu taşlayıp içinden atacaksın ki, bununla hemhal olasın. Bunu bilmesen bunu bilmezsin.
Anladım.
Şimdi bu bize nasıl yansıyor? Bak. Şimdi kahrolsun Amerikan emperyalizmi, yaşasın tam bağımsız Türkiye diyoruz. Şimdi kahrolsun Amerikan emperyalizmi demeden yaşasın, yaşasın bağımsız Türkiye demenin şansı var mı? Yok. Daha gerisine gidelim Halil'ciğim. Peygamber. Şimdi sana peygamber sözcüğü eski bir sözcük. Ama onun da içi var. Bak o sözcüğün içine gireceksin. Şimdi iki sözcük, birleşik sözcük. Peyk, amber. Peyk ne demek?
Hmm.
Ulusal Kurtuluş Savaşı'nda peyki filan peyk filan peyk derler ya. Peyk saf.
Saf tut.
Saf tutmak.
Evet.
Peyk, amber güzel saf. Peygamberler tarihini okuduğun zaman şimdi Nemrutsuz Ve Firavun'suz peygamber yok. Bütün peygamberlik Firavun'a ve Nemrut'a göre saf tutmuş.
Anladım.
Niye bunu bu kadar açık yaptım? Şimdi bütün arkadaşlar sizin dışınızda da bütün arkadaşlar konuştukları zaman diyorlar ki bana ya sen Arapça sözcüğü kullanıyorsun. Ya arkadaşlar bugün Türkiye Orta Çağ'la hesaplaşıyor. İşte tarikatçılık bu. Şimdi bunun bana yansımaları var. Şimdi geçmişe ilgi nedir? Cahiliyeye ilgidir. Dinden kimler vazgeçiyor? Veya dine kim karşı oluyor? Cahiliye taraftarları. Çünkü o kültürüyle buluşuyor. Kur'an da cahiliye devrinden çıkan bir kitap. Bir anlayış. Ama cahiliye devrine karşı kültürünü değiştiriyor, dönüştürüyor. Cumhuriyet gibi.
Evet.
Ha şimdi bu savaşın içindeyiz biz. Şirki şirketler doğurur. İştirakleri arttıkça. Müşrik tahvilsiz dolanan Ahmet'e addır efendim.
Evet.
Şimdi iki dize. Şimdi bir şirk sözcüğünü kullanan insanlarla savaşıyorsun. Şirki şirketler doğurur diyorsun. İştirakleri arttıkça diyorsun.
Evet.
Peki müşrik kim? Tahvili olmayanlara müşrik diyorsun. Şimdi onların inancını, onların düşünce yelpazesini açıklamayı ortaya çıkarmaya çalışıyorum burada.
Evet.
Mecburen kullanıyorum bu sözcükleri.
Anladım. Yani o dünyanın o yapının içindeki kavramları kullanmak zorundayım diyorsun.
Kullanmadan ilişki kuramazsın ki.
Yani tabii tabii bu yani bunu açıklamak zor olur. Okurun da buna hazır olmaması gerekiyor.
Evet.
Yani belli bir birikim olması gerekiyor anlaması için.
Evet.
Anladım. Peki kendi şiirinle ilgili başka söylemek istediğin ne olabilir? Neler anlatmak istersin izleyicilerimize? Turan Kul şiiriyle ilgili.
Yani şimdi Şiirin bir anlatı şiiridir. Meddah şiiridir. Yani nasıl ki bir köy odasında evveliyatını sorarsan, nasıl ki bir şaman, bir büyücü ortaya çıkıyor, bir takım hareketler yapıyor, bir etki yaratıyorsa izleyiciler, dinleyiciler arasında. Günümüzde benim şiirimde de benim kişiliğim meddahtır.
Meddah. Oraya şuradan gelelim mi isterseniz destanlardan.
Buyur.
Çünkü örneğin Şehname Şehname yazıcılığı bir dönem Selçuklularda adeta moda olmuş.
Tabii anlatı. Tabii. Tabii. Anlatıcılık. Evet.
Meddahlığın yolunu açan Şehname'dir diyorlar. Ve siz de Şehname'yi çeviren birisi olarak bu kültürden etkilendin, beslendin. Kendinizi de meddah olarak addedebiliyorsunuz.
Tabii. Evet. Siz şimdi bakın bu kitabın birinci bölümü.
Evet.
Efendim dedi Fehmi Bey. Şimdi bu meddah girişidir.
Anladım.
Efendim dedi Fehmi Bey. Kil pişmek isteyince toprağa dönüşürmüş insan. Şimdi yeni şiirimde böyle bir denemem var.
Evet.
Yani veya dur sana da bundan bir iki tane söyleyeyim, şeyinde kalsın. Şimdi yeni bir kitap. Şimdi üç kitabımın ismini değişmeden her şiirimi alıyorum. Efendim dedi Fehmi Bey. Zar, mazruf, ille karanfil. Söz bu ya. Kil pişmek isteyince ateşe dönüşürmüş insan. Bu kadar.
Çok güzel. Teke şiirine gelsek mi buradan?
Dur gelelim. Bir tane daha okuyayım sana bundan.
Peki.
Efendim dedi Fehmi Bey. Zar, mazruf, ille karanfil. Söz bu ya. Su toprağın meyline göre akar. Bu kadar.
Evet. Şey diyeceğim. Şiirlerinizde mahlas kullanıyorsunuz. Ahmet.
Ahmet, evet.
Ahmet diyorsunuz. Şey hiç aklınıza gelmedi. Ben şu aklıma geldi mesela. Soyadınız Kul ya. Kul Himmet vardır teke şiir içerisinde biliyorsunuz.
Sizde de teke şiiri var. İkinci bir kul ozanımız olarak Kul Ahmet deseydiniz nasıl olurdu?
Var. Kul Ahmet var.
Diyenler var mı? Kullandınız mı?
Yani burada da tahmin ediyorum kullandım. Şimdi hatırımda değil ama Kul Ahmet diye ozanımız var.
Evet. Ha, başka var.
Var.
Anladım. O yüzden mi düşünmediniz?
Ahmet Derviş.
Evet.
Ondan sonra Ahmet, evet. Burada yok bu şiir, eski şiirlerimde, yani dergilerde kalan birkaç şiirimde Turani mahlasında kullandım.
Evet.
Turani.
Turani. Onu bilmiyordum bak.
Evet.
Peki Ahmet abi, Ahmedi Harami destanınız var.
Evet.
Azerice'den mi çevrildi?
Bu da şey hocam.
Evet.
Arapça bunlar hepsi.
Gülendam'ın maceraları var. Çok keyif alarak okudum. Nesir'den manzum bir esere dönüştürmüşsün. Bu manzum çalışmalarda da ben Ahmet Turan Kul'un sesini duyar gibi oluyorum. Onun ona ait, ona özgü şiir mührü, sesi, tınısı sanki orada var gibi öyle hissettim. Bu da sizin hem farklı yönünüzü ortaya koyuyor hem de çeviricilikteki başarınızı ortaya koyuyor. O konuda da kutlarım. Şehname bugüne kadar iki nesir olarak Türkçe'ye çevrilmiş. Sizden önce Diyarbakırlı bir ozan manzum çalışmasını yapmış. İkinci manzum çalışmayı yapan Ahmet Turan Kul.
Yani, bunu ben ilk defa duyuyorum.
Hepsini çevirmişsiniz ama yayınlama imkanınız olmadığı için sadece ilk cildini yayınlayabilmişsiniz.
Bilmiyordum. Evet.
Buna da üzüldüm.
Evet.
Son olarak tabii bir üniversitenin bölüm başkanı tamamını çevirdi. 53.400 beyit olarak yayınlandı onunki bir bütün olarak. Sizin Şehname'nin de bir bütün olarak Ahmet Turan Kul beyitleriyle okumak, görmek isteriz aslında.
Can. Can.
Evet, bir de Manas destanınız var. Kırgızları bize çok iyi, Kırgız Bozkır'ını bize anlatan, o da güzel bir destan. Destan ozanı olmak kolay değildir. Büyük bir birikim gerekiyor. Dile hakim olmak gerekiyor. O ülkelerin Her türlü mitine, hikayelerine, tarihine hakim olmak gerekiyor. Dilini de çok iyi kavramak gerekiyor ve siz bu konularda oldukça başarılısınız. Yani siz hiç şiir yazmasaydınız bu destanlar bile size yeterdi. Ama bunun yanında da çok başarılı bir kendi şiirinizi yaratmışsınız. Orada da bir derin bir coğrafya var, şiir coğrafyası var. Okurlarımız umarım o fırsatı bulurlar, okurlar sizin şiirlerinizi.
Can.
Evet, istersen sizden <clears throat> şiir, sesinizden şiir de almak isterim.
Bir şey söyleyeyim burada.
Tamam, buyurun.
Can. Şimdi destanlar da mesela Kırgız, Türkçe, efendim şimdi bunu da Türkçe'ye çevirmiş oldum. Şehname'yi. Ama Türkçe kendi tarihi içerisinde bir zaten deli dolu bir anlatım geleneği var. Dede Korkutlar'dan gelen.
Dede Korkutlar'dan, evet.
Diğer <clears throat> dillerle de biraz yakınlık hissederek değerlendirmeyi alıyorum. Halilciğim, mesela Farsça yazı dili, Arapça söyleyiş dili, telaffuz, söyleyiş dili. Türkçe anlatış dilidir.
Evet.
Haritanın da bunu zorlayan bir yanı var. Niye anlatış? Çünkü hocam, Türkler tarih boyunca kaptan kaba girmiş, coğrafyadan coğrafyaya girmiş, ışıktan ışığa geçmiş, dağdan dağa geçmiş, ormandan ormana geçmiş, ırmaktan ırmağa geçmiş. Yani toprakla, coğrafyayla hemhal olmuş. Farsça biraz durağan,
Evet.
Arapça durağan. Arapçayı Araplar taşımıyor. Arapçayı da Türkler taşıyor.
Doğru söylüyorsun.
Onun için işte bir meddahtır bu. Efendim dedi Fehmi Bey.
Evet.
Bu ilk girizgahta
Evet.
o vardır. Şiirimde de bu vardır. Şiirimin kendisi de şair olarak bir meddah birikimim veya bir meddah rolüm, kendime biçtiğim bir rolüm olduğu için Harami Destanı, Manas Destanı, Şehname,
Evet.
Bu da şey, bak ters. Mesela hocanın eşeği. Şimdi bizde bu benim itirazım olarak kabul et. Mesela hep hoca konuşulur. Ve hoca ile beraber yaşayan bir eşeği var. Şimdi eşekten hocayı ayıramazsınız.
Tabii bir bütün olmuş ikisi.
Bütün. Bu parça yok. Şimdi olmayan parça ne biliyor musun? Ya hocayı taşımış.
Evet.
Onun yükünü üstlenmiş. Onun ayağı olmuş. Kanaatkar bir hayvan. Şimdi bu da anlaşılsın diye. Bir tabii bir iki espriyle bu <clears throat> yine bir masalla tabii girdik buna. Yani mesela Keloğlan'la buluşturdu. Hocanın eşeğini Keloğlan'ın ona verdiğini yazdım burada.
Evet.
Sonra eşeğin aklını hocanın aklından ileriye taşımaya çalıştım.
Evet.
Mesela sıpalar soruyorlar hocanın eşeğine. Diyorlar ki dede, bu Nasrettin Hoca sana niye ters biniyor? <laughs> Diyor ki oğlum ben ne bileyim, bu Nasrettin Hoca aklına akıl ermez ki.
Evet.
Ama diyor eve gitmek istemediği için olabilir.
<laughs> Evet.
Eşeği çirkin ya.
Evet.
Eve gitmek istemediği için olabilir.
Anladım.
Ama diyor eşeğiyle aynı yöne gidiyor. Gözükmemek için de olabilir diyor.
Olabilir.
Ama diyor galiba buldu. Hoca düz binince benim kafamı görüyor. Kafamı görünce aklımdan geçenleri okuyor. Aklımdan geçenleri okuyunca insanlığından utanıyor. Düz binmeye yüzü yok diyor.
Diyor. Harika, <laughs> harika. Çok güzel. Evet sevgili izleyiciler, Ahmet Turan Kul hocamızın nefesini dinledik. Çok teşekkür ediyoruz. Seni yorduk.
Ben teşekkür ederim. Can.
Bundan sonra sağlıklar diliyorum.
Sağ ol.
Yeni şiirler bekliyoruz.
Can.
Çalışmaya devam edeceksin zaten.
Can. Tabii.
Bu yolculuk bitmiyor.
Can.
Yine umarım sağlıklı güzel günlerde karşılaşırız. Şiir söyleşileri yaparız birlikte.
İnşallah. Beklerim. Her zaman beklerim.
Peki. Peki. Hoşça kalın sevgili izleyiciler.